Selam kızlar, Gerçekten. selam arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aslında günaydın demem lazımdı. Evet. Saatimiz sabahın bizim saate göre 8. Saat çok erken. Bu halimle video yapmak istedim. Yani göstermek istediğim şeyler çok var ama. Ne yapıyorsun? Günaydın Cano. Günaydın, günaydın. Nasılsın? İyi misin? Görmeyeli, görüşmeyeli. İyiyim, iyiyim Asif Hanım. Oo, dur bir dakika göstereyim kızlara. Gösteremiyorum ekmek maalesef. Ekmek yapacağım. Pizza yapacağım, ekmek yapacağım. Sümükül Sümgül. Eski videoydu he. Gün <laughs> ay 26'sı. 11. ay. 2025. yıl. Ay Sümükül Ne Ne yapayım? Senin işin seni bir şey Yemir. Ben ne yapayım, şunu Kimse Kimsesiz köpeğler gibi, açıklar, başımı bıraktılar. <laughs> Geldin sen kanala, beni izliyorsun. Ben yorum yazan, kim, sesimi duyan kim çıldırırsa. Sesini duyduğun an çıldırıyor. Düşünürüm. Değilsen ki, sana söylediler he. O söyledikleri insanları, kimle konuştuklarını bilirim ama bekliyorum. Onlar da beklesinler. Sen bilirsen de benim ismim Ofelia. Ben delilsiz, sumutsuz konuşmam. O Ama sen densiz. O densiz. kadar güzel ekmek yapmış ki. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ekmek fırına gitmek üzere ve bununla da bitmiyor. Pizzalar. Üç tane ekmek, üç tane pizza yapacak. <laughs> Hele bilmiyorum pizza ne kadar yapacağım. Pizza tamam. Hele sen sağ piştiği zamanda pişmiş halinde e, ekmeklerini de pizzaları gönder. Aynı evet. öğrettiğim gibi yap. Hamurun, hamurun... şimdi sürgün. Sümüklü Demiş ki orada yazmış ki benim ben yazılarım o gün gitmeyip arkadaşlar yazımı ben görmemişim ama benim yorumlarımı ben çektim gönderdim. Ben orada durur. Ben hala da yorumlarım orada. Şort videosu yaptık görmedim, zaten. Şimdi sürgün. Demiş sümbül sümbül. Demi sen ki senin kafana çivi çekmek. Kız senin sülalende erkek var mı gelsin benim kafama çivi çeksin? Kimsesiz. Eş dediğin eş değil. Ben ne diyeyim ben? Tanımam etmem seni. Kim çözer? Sen? Senin kafana çivi çakmak istiyorum yazmış. Gelsin de ben bu, bu, bu nasıl, şey? bu nasıl Kim bir psikopatlık? Bak yine geleceğim. Bekliyorum seni. Eğer senin çuvalinde erkek varsa, abi varsa eğer, ne bileyim, damadın varsa eğer, böyle eşim eşim dediği övdüğün eşim varsa gelsin buyursun. Bekliyorum. O da yok. Yok, olsaydı sen gelip oralarda kötü yorumlar yazmazdın. Çünkü sen başını bırakıblar köpekler kimi. Açıklar, bu sokak köpekler kimi bırakıblar. <laughs> Doğru söylüyorsun. Ya, yani. Aldın mı cevabını? Çağır gelsin da yana. Ben mesaj yazmayan da siz görmeyen de o benim sorunum değil. Ben hem de 7 24 oturmuram YouTube'da. Her defa yorum yazın. Yazıram doğrudur ama yani yazmadığım günler de olabilir. Her yer kafasında bir şey değil. O kadar haram. Neden cevap vermedim? Yani ben görsem cevap vererdim. Benim hiç kime veremeyeceğim cevap yok Allah'tan başka. <laughs> ben kendi hesabımla kime ne lazımdı söylemişim, söyleyemem. Eğer sıkıyorsa sümrüklü sümrüsen, dümdüsen, çakmanı, çakmanı evde sana çakabilir miymişsin? Youtube'larda buldun. Çaktılar sana iyi. Rezil oldun. Şükür. <laughs> sen istediğin sana bir ekmeği yer yer yiyiz. Evet. Anladın mı? Senin o gaz gelişli, ördek gelişli yürüyüşün var ya. <laughs> <yürüyün> ben <laughs> sen de senden Bu kadar yeter Pizzalarım, ekmeklerim hazır olsun. Azıcık çekip sana göndereceğim. Tamam gönder. Küsürböz. Tamam Asif. Bay bay. Bay bay. Bay ekmeği... bay. Valla böyle bir psikopatlıkmış ki onun yazdığı. Kafana çivi çak. Ay, sündürün çimri. dedi. Evet, ben böyle bir şey görmedim ya kafana çivi çakma. Ama manyaktı ya. manyak. manyak. İşi, i̇şi gücü yok. Ama var Bari. ya. Senin i̇şi ses... gücü yok. Ancak oturup orada ofen yanıp güldükçe ofene gelip ne yapacağım? Ofene burada da taş düşsünler başımdan. Rezil. Anı verdiği sözler. Anı. Ümitli şudur. Anı. Süvalen gelse yanından yen olup geçemez. Açık ve net. Duy. Bunu bilirsen zaten. Ekmekleri hemen öyle haşıl haşıl çıkartma. Biraz <laughs> iyi kızarsın üstleri. Ha, öğret de öğretmesen bak bana. Öğretiyorum ben öğretmeden sen nasıl yapacaksın? ben ekmek hastasıyım. Yani. Evde bak ağzı bilir. Yani ben de her türlü ekmeği var. Harika ekmeği de ama ben hamurla uğraşmaları seviyorum. Ya da Asiye sabah sabah diyelim ki belki de pizza yapalım, belki de ekmeği yapalım. Ben de diyorum yarın yaparsın, bugün yapmadım. Çoktan hamur mayalanmış, yoğrulmuş. Öyle yani. Evet, çok mu sevindin Sümüklü? Eski video. Boş ver sümüklüyü sen. Arada şey hayal, arada bir şey indirmek istedim. O bir görüyor mu ama da bir görüyor Sen de hemen kudasan. O kedi yoksa. Aynen öyle. Diyorum ki. Evet. Hurmiyi soyup da mı yiyorsun artık? Hurmiyi, hurmiyi nedir hurmiyi? E dedin ya o gün hurmiyi. bir hurmiyi. Elmi, hurmiyi, tabii. Sonra ne? Daha bir şey yok. Aa, <laughs> ne? Yaparsın? Sen ha. ne zaman dedim pizza yapacağım? Uşak dün gelecek. Dün, dün videoda duydun ya İlla ki hemen abi sen kendi, yapmazsan abi, olmaz. E, abinin kızı gelecek dedi. Gelecek işte evet onlara pizza yapmayı pizza düşünüyorum. Pizza istiyorlar sana. Pizza. Ben seçtim <laughs> adam sen. Pizzanı ağzına kaldık getirsinler sana. <laughs> sen de ye. Geldi, ben, <laughs> Sen biliyor musun kışlarda yapmam. Sen kendi bu yoğurma olmaz. Sen eğer evin küçük bir yer olsaydı ben sana bir güzel hamur makinesi alardım. Dedim ki onda da söyledim sana. Yer Ama yok, yer yok yer. O hamur makinesi bayağı yer tutuyor. Evet yeri yok alardım sana. Kahve makinesine zor yer vurduk. Kahve yapıyor mu? Evet. Vallahi iki defa yapmışım. Sen ben bilirsen alarım atarım oraya. Ben öyle şeyler uğraşmaya ben biraz zor geldi. Kah ya. Kahveler bozulacak. Ne kadar su Canım içtin olsun. ya. Olsun. Canın sağ olsun. Bozulmaz her yer gider. Ne, ne kadar su içtin diyorum. Kaç tane değil o içler. Ya. Evden oturmuş geldim. Ekmeği de yaptım. evden çıktım. Evet. Yarın gezerim. Ben hasta olunca yatağımdan kalkmıyorum. Ay. Şimdi bir çık dışarı. Biz gel yeah, bir alışveriş yap. Nereye yapacak alışverişi? Hava atmama değil. <laughs> dışarı çıkmak, Hava Dışarı çıkmak Herkes para harcama. Herkes değil. pulum var. Pulumlar, biri bir zincir alıp gösterir onu defa, Bir şey alır, <laughs> gösterir onu da. Sanki zincir görmemişim. <laughs> sanki altın görmemişim. Kız altının zincirin içinde biz büyümüşük. Ama biz hiç göstermedik. Sevmedik de göstermeyi. Hiç takmamız da sevmedik. Doğru söylüyorsun. Ay, Meydanı boş gördü. Ne o gün hemen geldi. Ne tey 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 oyunlar mı oyunlar dans edenler. Yani, tey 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 de geri dönsün. Çok geldim yalıya yalıya geri <laughs> Nasıl laf onlar ya. Anne <laughs> değil bilmiyorum ne diyeyim. Gerçekten insan ne kadar beni aşağılık olarmış. Ne kadar bir insan boş olarmış. Ne dedi bir insan? Laf bulabilmem ona yatma. Sen bir sekim mi laf için cipe girmem. Bende laflar doludur. Hazır. Evet. evet. Ama bu ne? Ona bir, bir laf bulabilmem. Ona ne diyeyim? Ki ona bir şey gelsin. Ona bir... Belki kendine gelsin. Bilmem. Anlamaz. Laftan anlamayana. Derler ya anlayana sivrisinek saz. Anlamayana davul zurna az. Anlayana Sivrisinek saz, anlamayana davul durnağı. Biz Arşin'le e, 7-24 telefonda konuştuk. 7-24. Bunu bilmeyenler bilsin. Evet. Gel oraya yorum yazsam ne olacak? Yorum yazmasam. Arşin'e de değil, hiç yorum yazma. Bir yorum tane yorum yaz diyorum sen valla. Yorumla bir tane yaz diyorum. Yok her ne zaman istersen yaz. Yine de ben he yine de ben yazıyor baya. Sen hiç yorum yazma ama ben yazıram. Evet. Yani yorum yazmadım diyen o değil ki biz Asim'in YouTube arkadaşı değil ki artık. Bitti 24. Ben shopping'e giden de, de yolda da konuşaran havada kalka ha, her bursa da konuşuran. Evet uçakta bile kesilene kadar evet. Ha. konuşmuşsun hatırlıyor musun şeye? Evet. Giderken. Evet. Ha, uçak kalkana kime? Evet. Sen ne derdin de sen, ne peşin sen. Sen öyle bir arkadaşın yok da ben yoktu. Çünkü bak değilsen ya Sağlık konusunu konuştuğumda böyle şöyle, sen niye? Çünkü sana biri bir, bir laf söylese hemen onu yayın Evet. Hemen birine bir kurma alıp bir ki alınca hemen onu ay kurma getirdim Ay ona bunu getirdim, ay ona bunu yaptım. Yeter ben rezillik mi? Herkese söylüyorsan. Ben öyle anlıyorum şimdi O değilsen ya konuştum sen, sen O konuştuğu insan var ya o iki yüzlü arada gezer. Onu bilirim şimdi. Sadece arada onun yanında bir iki kelime atılıp görev bulamardım çıkıp. Evet. <laughs> Siz bizi de sanırsınız. O zaten denemeydi. İki kere, üç kere yanında bir şey konuşuldu. Bakalım evet. iki gün sonra, üç gün sonra bu laf çıkacak mı diye. Onun ipliğini de bak ortaya. Bazı insanlar bir insanla konuşanda kendilerini ağırlı sayılırlar, ses kaydı alırlar. He. <laughs> Siz giderken ben o yolu çoktan ölmüşüm. Ay ses kaydı alınmaz, size de Sizin öyle bir ses kaydılarınız var diye ben Zamanı. Bak benim hiç bilmek işim olmaz, az bilirsen. Bana değmeyen yılan yüz yıl yaşasın. Ama, ama ki biraz kuyruğumu ki... Bilirim, bilirim. Bilirim. Onda keç o tarafa. Bilmem mi? Herkese verilecek cevabım bana. Herkese. Bunu duyun. Biz oh. seni kimi değiliz? Arkadaşı da arkadan konuşa. Arkadaşı Sonra onu başka türlü şey çevirek malalı yap, başka bir şey söyleye. Ve denillere ne diyeceksiniz? Deniller. Denillerde çevirme yoktu. Aynen öyle. Ekmek yanmasın. Yok canım, bende ne yanık ki? Biri bir şey yaptı. Ben üç defa de bunu yaptım. Biri bir şey, ben hiç e, bu sana her zaman bunu yapmışam. Ne ilki? İlki sonu yoktu bu işin. Bir işi yapan da ben bu ilk değil, her zaman yapmadım. Aynen. S Sustalı maymuna çevir. Ben burada salma. Hanım'a, Sağlı'ya... Ne herkese cevap yaptım ama görükmedi yorumum. Ama orada görüşlerdiler. Sen de gösteriyor. Ben. Sen evet gösterdin şeyde tablette. Öyle şey mi Sen beni kendi derdi olsun değil mi? Ben dedim ya ceza yemişsin dedim. Yok ben hemen çektim atardım sen bilmiyorsan ben onu bilmiyorum. Ya gerek, ha, gerek de yoktu. Yok benim haberim yok o şeyden salak sümbül, yiyesi sümbül. Sümbülün yazdığını görmüşsün sen cevap vermişsin orada cevapların duruyor. Son yazdıklarını herhalde görmedin. Ben herkese cevabını veririm. Hiç kimseden cevap versin demem gereken yerde. Bana da cevap versene ne olur. Öf, veririm bekle. <laughs> Pizzanı pişirin veririm. <gülüyor> <Kaşırı> <gülüyor> Sen maharetinle cevap vereceksin bana değil mi? Evet. Ben, ben de... Parmağın etmem seni sümgül sümgül. Bahriye toprak. Gerçekten siz ne kadar iğrenç bir adamlarsın. Ama bu tanıdık biri az. Tanımadık niye gelsin beni yazsın? Tabii canım. Bu tanıdık zamanda şutladığım biri zamanda. Hı hı, kuyruk acısı çok Şimdi olan. Pişman olup artık gençti. Sesini sesini her duyduğunda yüreği sızlıyor, canı acıyor. Yani geldim orada, geldim orada yazdım. Ben sen kimse ki sen konuşmaz şu <laughs> Sen tanımam mektup. <etmez. gülüyor> ben bekliyorum, söylüyorum sen geldin İstanbul'a varsa baş kapatılır, başında şapkası olan bir erkek senin sülalinde olur. <laughs> Görsen ki açın ben yut konuşurum. Güzel konuştun. Senin kafanı çekecekler. Senin ağzını açırayım. Senin kimse sen <laughs> ağzını nerede yurtulup ise ben çivi çekeceğim. <laughs> Yani Eğer el, evinde elki varsa elkiyinde o cesaret olmaz. Onda kalmış sen yani iki mi? sokak köpeğinde? Lafa bakar mısın? Yani şey psikopatlar kafana çivi çakmak cesaret, istiyorum. Ben, o Bu psikopatlar o nasıl çiğlikti ya? Muayene. Muayene yetersiz kalır onu. onu, yat, onu yataklı Ama, tedavi. Yok. Yataklı tedavi lazım ona. Normal bir insanın söyleyeceği bir laf değil yani. Bu kafana çivi çakmak istiyorum. Sesini duyduğu an bunu yazıyor. Bana çivi çakamı, benim yakınma yaklaşamı annesinin karnında hele hücreleri Daha hücreleri oluşmamıştır değil mi? evet, hele hücreleri beceriyor. Neyle yapıyorsun pizzayı? Sonra bir şey var. Ney? bu balık var He. Sen ama para balık yani. Ne bileyim, ben onu şeydir. Bir de Ama e, eşimin işi şu an şeydi, Hı -hı. yoktu. Ona göre o iş balıkla yapmasan keşke. Ne demek? Kokmuş balık. <gülüyor> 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 kokmuş balık. Kalk sen de yap, kalk orada. Yok, benim bugün başka planlarım var. Sen ne yapacaksın? Şir, şir, şir. Sen, şir, şir Gördüğün, evet. sen, ne ne yaptın, sen, bak, sen, sen seni gelemek istedim. Gördüğün yok, o senden önderdi. Evet. Tam ellerimi yıkadım. Bak tam ellerimi yıkadım. Sen aradın. Allah aşkına ne yapıyorsun? Bak sen alt veririm. Kurama. Söyle. Açma. Arsızsan sen. <laughs> Açma nedir kız? Bu açmaları giyeceksin bak, kestirileceksin. Dinle neden, sana bekleyedim. Sen açma açın. Açma, açma olmaz. Sen kestirsen. Tamam. Açma, açma. <laughs> Kızartırım ben de. Gerçekten sen manyaksan. <laughs> açma istersen ufuk'a gene alsın, geçirsin ufuk'a bir al istersen ufuk hemen kasasını alıp buyur Ay müzik. Gerçekten hastasın. sen açma açabilirsen, manyak. Hani o gün değildim ben ki sen benden aldın, hadi doğru açma. Evet. Evet, evet. Manyak var, valla. <laughs> sen de bak, hasta... İyi, iyi kastelenirken bak iyi O çocuklardan başka kim ise kastelenir. Sana dedim ki sen açma ya. <laughs> O, eyvah, eyvah. eyvah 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 Dedim, eyvah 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 Sarı bir pizzası. Görsüz incelikine baba piza eğilir. Pizzalarım pişti. Şimdi sen de otur evde pişir. Gel, gör, benim yorumum. Çünkü sen gör, muhteşem yorum yazdı ya yok. Üçünü ekme pişirdim. Birini şımsıftım, birini yok çünkü mevul sebaplara göre Eşim. Sen işleri çekilmiş ona göre sündür bak çatla pizzalara bak çatla ha orada youtube'da yatırsan sanki of gelsin yorum yazım yaz ben de tezora orada döşeyim kız korkak köpek ay korkak köpek eğer böyle sıkıyorsa böyle kendine güvenirsense hodri meydan İstanbul'a geliyorum. Gel göre ne yapacaksın. Elinden bir şey yapacağı yok. Ancak havlamağı bilirsen. Eski video değil ha. 26, 11. 2025. Köpek sündür. <laughs> Asi sana da kolay gelsin. Tamam. Bay bay. Evet kızlar. Can olun pizzalarını gördükten sonra şimdi de benim açmalarımı görelim. Evet kızlar. Şu açma çok sıcak. Bunları Deniz Efendi için yaptım. Bunlar çikolatalı açma. Bakın nasıl yumuşak. Şu kaşarlı. Of acayip sıcak. Ama burada ay çok sıcak. Neyi anlatmaya çalışıyorum? Bak bu da kaşarlı. Kaşarlı, tereyağlı e, çikolatalı. Yumuşaklığına. Ama dokunamıyorum. Acayip derecede sıcak çok çok güzel altı da o kadar güzel pişmiş ki açmalarımı herkesin yaptığı şekilde yapmıyorum ben açmayı farklı yapıyorum arkadaşlar bu bakın daha doğrusu ben süt yerine yoğurt kullanıyorum ondan bu yumuşaklık her zaman kalıyor sütlü olduğu zaman soğuduğu zaman şey gibi oluyor ne bileyim böyle sütlü poğaça gibi oluyor onu sevmiyorum Bunlara bakar mısınız? Çikolatalı, nutellalı. Nasıl güzel. Evet kızlar. Sizleri öpüyorum. Hoşçakalın. Asi kadınla kalın ve caloyla kalın. Videomu da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.